Herkese selamlar arkadaşlar. The Crew'dan ben Alina. Bugün sizlerle birlikte CS:GO oynayacağız. Çünkü Valorant'ta bir şeyleri kapatmış, anlamadım. Hadi başlayalım.
Hadi go.
Yani sırf video için ayarları değiştirdiğim için çok garip geliyor şu an oyun. Normalde 4-3 oynuyorum. 16-9 almak zorunda kaldım.
Flash.
O B yardırıyorlar. Değil mi?
Hmm.
Ne?
Здесь еще с той стороны двери.
One suicide.
74 vurdum, long girdi.
Be clear, go away, go away fast.
Nice.
Nice.
Fake attı sandın herhalde. Ne?
Be clear.
Hani yok. B boş.
Two upper mid.
Nice. Kar. Kar. Nice. İyi taşıyorlar ha.
Hmm. Taşısınlar işlerini.
Valorant çok yavaş geliyor biliyor musun? Yani o smoke niye atarsın ki yani? Ne gereği var? Bu neymiş? Deagle varmış. Alamıyorum. Aldım.
One upper mid.
One TP.
Be careful.
Canım çok az. Diye kork.
Ne güzel sızmış be.
İki kişilermiş. Ah be. Helal.
Why rushing, guys?
Arkamdaki bana yardım etmeyen şahıs benim duom mu gerçekten?
Evet. Ben adamı görmedim bile.
Bak bak bak. İşte.
Long, go long.
Allah. Ne? Aa. Ah.
Bıçak yedi lan.
Bıçak kim yedi?
<laughs> Bu da yiyecek bıçak şimdi. Yemedi.
Ne yapıyor oğlum bu?
Nice try, man.
Nice try. Hayır değil. Try değil. Şahin de uyuyor ya.
Oh my god, man. Oh.
Kendime gerilim müziği ekliyorum.
Hı. Ekle abla.
Ah bizim adammış. Neredeyse sıkıyordum kafasını.
Ha, close. Ne beklediler be birbirlerini be.
Nice.
Bu nasıl bir kazanma şeklidir? A few moments later.
Info?
A few thousand.
2,000 years later.
Short.
A few moments later.
Buradan gelen gelecek.
Later.
Elbet buradan biri gelecek.
Why go back, purple?
Var var. Yakın var.
Last round, guys. Don't stay.
Tam kenarda köşede. Ya adamın yerini biliyorum.
Close that car.
Vuramıyorum.
Salak mısın Cemile?
Diğeri de sağında. Otobüsün yanında. Biri midden geliyor.
Nice try, nice try.
City city all the city.
One look for tunnel.
One tunnel.
Ya. Door.
One mid one.
Aa, İngilizce ne kadar iğrenç bir kaba bir dil. Door. Ala maskeyi.
Siz bu adamları nasıl?
Nice try, nice try.
Yedin mi kafana bombayı?
One side.
Dedim yememiş.
I'm pushing short, pushing short.
Biri short'tan mı? Oy.
Info maybe next time.
Bir dahaki zaman info verin diyor. Haklı çocuk.
Tamam.
O flash'ı atanım var ya ben. En son flash atanım.
Ne avradını, bu ne lan?
Ay.
Şimdi yaratık geldi ama. Lan git ya. Ekranımda yaratık var şu an.
Yaratık.
Yaratık var ekranımda. Değişik bir şey var. Uçan örümcek var ekranımda. Ay.
Huylandım oğlum.
O ne ya? O ne ya? Adam nerede ya?
City. Nice, nice.
Nice, nice.
Ya. Karanlıkta korkunç gözüküyormuş sadece.
4 long. 5 long.
Last.
Yep. Go help fast, fast, fast. Nice, nice. Good job.
Neyse dursun orada.
Bak şimdi. Al bakalım. Al sana bombe. Aa! Lower. Biraz geç oldu. Bir çatışmazsanız bir şey anlatacağım.
Böyle
Antalya'da uçan hamam böcekleri var. Ben de onlardan sanıp tiksinmiştim.
peygamber, abla peygamber örümceği değil bu.
Give him money, please.
Peygambere örümceği yazdığında çok değişik şeyler çıkıyor.
Green. Give him the weapon, give him the weapon. Oh my god, man.
Ne ya ne ya? Allah bir tane daha var mı?
Okay, no bin.
Mid'de adam var. Bir tane daha. Nasıl mümkün yani?
Oh my god, sorry.
Ay yani ben niye 7 vurmuşum ki? Gayet de iyi oynuyordum oysa ki.
Ya ha.
Cam çıkacak abla. Allah. Ne yüzünü gördüm lan.
Bildiğin hissettim onun gelişini, biliyor musun? Gördüm ben de.
Evet.
Ya. Sende ne vardı? MP7 severim. One city, one city, one elevator.
Elevator mı?
Don't pick day. Let's win this game.
Yani çok yakında ablacığım, o yüzden elevator'a geçmiştir diye.
Abla elevator buraya biliyorsun değil mi?
One mid, one city.
One step pushing.
Sus.
One short.
Alamaz. Şahin'e güven.
Nice.
Nice.
GG for game, guys.
Şahin'e güven.
Evet ve galibiyet.
Yeah.
Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Şahin'in böceğini de eklemeyi unutmayacağım. Kendinize dikkat edin. Bay bay.